Lan bir geçmeyin ya. Evet, içeri gezdim çıktım. İstanbul'dan gemiye binip Kapadokya'ya geldim. Çok kararsızım. Çarıklı Church. Evet, ha, çok güzel. Ümit Egen. Kurtlar Vadisi Pusu yakında A T V'de. on bin liraya burayı kiraya veriyorlar Kadıköy'de bu arada. Manzara alev ya. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir sürüşe hoş geldiniz. Bugün Aksaray'dayım. Konya'dan yola çıktığım saatler şu an yedi buçuk olması lazım. Günübirlik bir sürüş olacak. Çok fazla vaktim olmadığı için bir yerde konaklamadan geri dönmeye çalışacağım. Bugünkü rotamız Aksaray, Kapadokya olacak. Kapadokya'ya ve peri bacalarını olabildiğince gezip sizlere aktarmaya çalışacağım. Bugün en fazla yüz yirmi kilometrelik bir sürüş olacak. Daha sonrasında da otobüste Konya'ya geri döneceğim. Sürüşüm başladı, otogardan yeni çıktım. Bu arada bugünün en zorlayan kısmı şu olabilir. Kilometre saatimin muhtemelen pili bitti. Dolayısıyla ne kadar hızlı gittiğimi, saati ve kaç kilometre yaptığımı kontrol edemeyeceğim. Şimdi bugün sekiz yüz metre tırmanış gösteriyor. Bu tırmanışın da ilk kısmı Aksaray'dan çıkarken başlıyor. Karşı taraftaki dağın ardına geçeceğim gibi geliyor. Orayı tırmandıktan sonra görüşürüz. Yukarıya tırmanmaya başladıkça bizi güzel bir şehir manzarası karşılıyor. Karşınızda Aksaray manzarası. yüzde altılık bir eğimim var. Zaten sonuna doğru geldim sayılır. Bu rotada çok fazla yüzde onlar, yüzde on ikiler olacağını tahmin etmiyorum. Şöyle manzara eşliğinde devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, yolda giderken şöyle karımsı şeylerle karşılaştım. Dikkatli bakınca anladım ki buraya dolu yağmış. Öyle devam ediyoruz. Sağımız solumuz yine yeşil, sarı arası renk geçişleri olan araziler ve karşıda dağ manzarası. Yine bozuk satığa girdik. Seydişehir Alanya yolundan hatırlayacak olursanız benim gayet söylemekte zorlandığım. <laughs> Bu soğuk sıhhat mıydı? Sıf- neydi? Sıfat mıydı? Ne, neydi ama koyayım hatırlamıyorum. Yola çıkalı iki buçuk saat oldu. Yolu yarıladım sayılır. Bir elli elli beş kilometrem var diyebiliriz. Kapadokya'ya geçmeden önce Nevşehir'de ufak bir mola vereceğim. İki buçuk saat sürüş yaptım. Sadece on dakika durdum. Rota ne böyle çok canımı sıktı, ne böyle çok yorucu oldu. Yani bir yerde hem bozuk satı hem de karşıdan kafadan esen rüzgar. Tabi gidişatı etkiledi ama yine de devam ediyoruz. O yolları atlattık. Evet arkadaşlar, Nevşehir'de bir on beş yirmi dakika mola verdim. Şimdi Göreme'ye doğru yola çıktım.
Buradan Göreme'ye gidip oradan da Ürgüp'e geçip kaç böyle görüntü almaya çalışacağım. Güzel bir şekilde fotoğraf olsun, video olsun. Daha sonrasında da Nevşehir'e dönüp sürüşü noktalayacağım bakalım. Bu arada şehir içinde çok fazla video çekmedim. Genellikle Göreme'den ve Ürgüp'ten görüntüler izleyeceksiniz. Göreme Açık Hava Müzesi'ne doğru giriş yapıyorum. İlk başta Aynalı Kilisesi varmış. Çevirisi şöyle olmalı diye. Ya içinde ayna olan kilise ya da kilisenin adı ayna. İkisinden biri, net emin değilim. Birazdan da şuraya aşağı doğru gideceğim. Şimdi ilk önce kiliseye doğru gidiyorum. Evet, içerilere doğru yürüyoruz. Da yol bisikletim olduğu için çok fazla bisiklete binemeyeceğim gibi geliyor. Binmek isterim ama yürüyerek daha detaylı çekimler yapabileceğimi düşünüyorum. Buradan devam ediyoruz. Sanırım ben yolun yukarısından buranın belli bir kısmını gördüm. Ama şu an tam emin değilim. Burası güzel. Şansıma da hava biraz kapalı açıkçası. Ya böyle çok fazla manzara yok. Ama burası da tabii ki yine bize bir oyunu daha hatırlattı. Assassin's Creed Revelations. Sayın Ezio İstanbul'dan gemiye binip Kapadokya'ya geliyordu. İstanbul'dan gemiye binip, dikkatinizi çekerim. Game design konusunda da bu yüzden şüphelerim var açıkçası. Burası da harbi tam M T B sürmelikmiş. Bu arada şu karşısı da Aynalı Kilise dedikleri yer. Giriş falan da orada. Böyle oraya doğru ineceğiz. Burası da bisiklet ayakkabılarıyla buradan inmek gerçekten sıkıntı oluyor. Zamanında insanlar burada, burada yaşamışlar. Ama doğanın içinde herkesten uzak bir yer, gayet de güzel açıkçası. Evet arkadaşlar, şimdi Aynalı Kilise'ye girecektim. Böyle bir çift geldi, selamlaştık falan. Sadece burada biz varız dediler. Ben de dedim ki size birkaç soru yöneltebilir miyim? Dediler ki tabii. First of all, where are you from?
Uh, we're from the Philippines.
Yes.
This is far away actually.
Very far. <laughs> It's a twelve hour trip from Manila.
<laughs> Yeah.
Yeah.
Is it the first place you are coming?
Uh, first time in Turkey, actually.
Then,
Yeah, this is the first time and you decided to come Cappadocia, right?
In yeah, Cappadocia, yes.
yes. Yep.
We haven't been to Istanbul, just a layover, and we went straight to Cappadocia.
Yeah.
<laughs>
It looks like this is a planned trip.
Yes, planned trip.
Yes.
Yes. <laughs>
Uh, what about this city or this area? What makes you to come here?
Okay.
Oh, ah, we we saw a lot of YouTube and uh, photos of Cappadocia.
<laughs>
It's very beautiful. So that's why she wanted to go here and visit.
Yeah, it's, it's one of my bucket list um, areas to go to visit.
Yes. Yeah.
Uh, we wanted we wanted to see the hot air balloons, of course, and we wanted to see um, a different side of Turkey. It's more on nature. Yeah, we love seeing nature. Yeah.
Yeah, you chose a unique one. Yeah, I'm a Turkish one and I haven't come here before.
Okay,
Oh,
This is the first time also.
it's our first time.
<laughs> For
Okay.
oh, okay.
me, this is the first time we are sharing the same feelings about this area.
<laughs> Yes. Yeah.
So it's, yes, it is very interesting.
Yeah. Very beautiful.
By the way, I'm cycling about uh, seventy kilometers from another city to see and cruise around here.
Wow.
Yeah.
Oh, that's far. <laughs>
<laughs> Very far. Yeah.
Yeah.
Yeah, so this is another adventure. But you are coming from far away than me, <laughs> more far away than me.
Far away, yeah, <laughs> yeah.
Yeah.
<laughs> It's both, both our first time.
Actually, it is also important that you meet some uh, other people having or being from uh, another cultures
Yes. Conversation.
Culture,
Yes.
like you or like me.
yeah, yeah.
Yes.
Yeah, that's why we love traveling.
Yeah.
<laughs>
Yeah. Thanks for your answers.
Yeah.
Eh,
Thanks for you to allow me film you.
Okay, no problem at all.
No problem. It was nice meeting you.
Oh, thank you.
<laughs> Yeah, it's nice to meet
Nice to meet you.
Yeah.
you.
Nice to meet you. Kilise olarak geçiyormuş. Bayağı karanlık. Umarım abinin verdiği ışık da aydınlatır bu arada. İçerisi bayağı güzel, serin bu arada. Ve çok güzel bir eko var. Burası varmış, üst kat varmış. Evet, burada girişteki abinin söylediğine göre kilise var, manastır var dedi. Sonradan insanların yazmış olduğu yazıları görüyorsunuz. Keşke böyle şeyler olmasa ama. Yani bayağı ilginç yapılar açıkçası, bayağı da değişik. Şuradan da çıkılıyormuş. Tek yön giriş, tek yön çıkış. Okumak isteyenler olursa da buradan okuyabilirsin. Bak burası, tamam mı? Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama Kadıköy'de kiralarsanız bir artı bir olarak <laughs> on bin liraya burayı kiraya veriyorlar Kadıköy'de bu arada. Bunu da muhtemelen ben birkaç videoda görmüştüm. Düşmanlar geldiği zaman şu aradan olması lazım. Aynen şöyle göstereyim. Şu aradan bu taşı itip insanların saklandığı söyleniyordu. Hani yapmışlar. Bakın zaten yukarıda da aydınlık görünüyor. Hani buralar kat kat. Yanlış bilmiyorsam Kapadokya'da keşfedilmemiş üç binden fazla yeraltı şehri olduğu söyleniyor. Ya bir o kadar da keşfedilmeyen olduğunu düşünün. Burası böyle insanları gördükleri, insanların bir dönem baya baya yaşadığı alanlar. Buradan da dışarıyı görüyorsunuz. Burası yani ne olarak kullanılıyor bilmiyorum ama tuvalet olma ihtimali var. Manzarası böyle. Üst katı gösterdik. Bir tane oda gösterdik. Burası da bir başka oda ve şuradaki, bu arada şuradaki çizgilerin az önceki yazıdan okuduğuma göre birbiriyle simetrik çizildiği söyleniyor ki öyle duruyor, el işçiliği. Ondan sonra abiye dedim ki, abi dedim burası kaç artı kaç dedi, iki artı bir kardeşim. Yazın serin, kışın da dedi bayağı dedi sıcak tutuyor. Biz buraya dedi depozito istemiyoruz, on bin lira kira istiyoruz dedi. Şehir merkezine beş dakika dedi. Dedim nasıl abi dedi, aşağıda dedi, eski antik pazar var dedi, oraya be dedi beş dakika dedim. Tamam abi bu şekilde anlaşırız filan. Kelam şaka bir yana böyle bir ilginç bir yer. İnsanlar yüzyıllar önce buralarda yaşıyormuş.
Evet, aşağı doğru Göreme Açık Müzesi'ne doğru inerken böyle bir tabelayla karşılaştım. Kılıçlar Vadisi'ymiş burası. Kurtlar Vadisi pusu yakında A T V'de
Vadisi Pusu. Yakında A T V'de.
gibi bir izlenim <laughs> verdi bana. <laughs> Gayet de ilginç bir yer ya. Tüm alan şöyle. Bu aşağı kısımda müzenin olduğu falan yer sanırım. Bayağı da aşağısı kalabalık aslında ama o kadar yoruldum ki aşağı inmeye şu an çok üşeniyorum. Ama buraya gelmişken aşağıda ineceğim. Bir tık kalabalık görünüyor. Açık Hava Müzesi'ne girdik. Bu arada yine öğrenci olmanın avantajlarından yararlandım. Alanya Antik Tiyatro'ya girerken aynı şey söylemiştim. Müze kart çıkardım. Öğrenci olarak son indirimim desem yanlış olmaz. Buraya geleceğimi tahmin etmiyordum. O yüzden şimdi diyebilirim <laughs> bu öğrencinin son indirimi olabilir. Bu arada korumak için üzerine alçı falan yapmışlar ya. Aziz Bazil Şapeli. İçeride görüntü almak yasakmış lan. Şimdi az önceki turdan anladığım kadarıyla şöyle göstereyim. Aziz Basil'in şapeliymiş. Az önceki gezdiğim yer. İçeride fotoğraf çekimine izin vermiyorlar çünkü içerisi muhtemelen mezarlık. Benim anladığım kadarıyla öyle. Şapel demiş ama içeride kalıntılar da vardı yani. Az önce uzaktan çektiğim yerleri şu an size yakından aktarıyorum. Şu şekilde. Şuraya tırmanacağız. Evet, en azından güzel merdiven var. Hello again. <laughs> We meet again. Aynalı kilisede karşılaştığım çiftle karşılaştım tekrardan. Bu arada onlara YouTube linkimi atacağımı söylemiştim ama herhangi bir sosyal medya hesabı vermedim veya kanalın ismini söylememiştim. O yüzden yolda karşılaşınca dedim ki fırsat bu fırsat. Şimdi arkadaşlar burada kilise var ama ben çekim yapamıyorum içeride. Aşağıdaki Aziz Basil'in kilisesi gibi içerideki tarihi dokuya zarar verdiği gerekçesiyle içeride fotoğraf, video falan çekmek yasak. Çarıklı Church. Ee, şu anda <laughs> birkaç kare önce izlediğim yolu yürüyerek çıkacağım ve bu yaklaşık olarak bir saat sürecek. Google verilerine göre tabii, bilmiyorum. Ve ben bunu bisiklette yapmaya çalışacağım, bakalım. Aynalı kilisenin önünde portakal suyu satan abinin tavsiyesi üzerine Ortahisar Kalesi'ne çıkacağım. Söylediğine göre burada en yüksek peri bacasıymış, seksen altı metre. Şehir merkezine doğru iniyorum. Evet, bahsedilen kaleye doğru gidiyoruz. Ortahisar Kalesi diye geçiyormuş.
Şöyle de bütün Ortahisar. Evet, çıktım merdivenler de bu şekildeydi. Geldik ama manzara alev ya. Evet, o coğrafya derslerinde gördüğümüz bacaların yanındayız. Şöyle etrafı da göstereyim. Yukarıdan da gözlemlenebiliyormuş. Hemen şuradan. Buradan aşağı inip Ürgüp'e gideceğim işte. Peri bacaları bunlar.
Dur hele babam az, az otur, dinlen işte bak kucağımdasın, bak sırtımdasın. Bak dur ana ne güzel yerler. Ne? Göstermiyor ki.